كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet. Kıymetli kardeşlerim, inşallah çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra duamızı yapacağız, kapatıyoruz. Geçen burada bu Edremit'in kurtuluşu, her neyse İzmir'in kurtuluşunda bir partinin belediyesi biliyorsunuz zaten bir kutlama yaptı. Biz onunla alakalı bir konuşma yaptık. Orada sohbetin başında biz Kafir'in suresini okuduk. Kafir'in suresini. Yalnız Kafir'in suresini okumakta elhamdülillah sıkıntı yok. Meal verirken orada bir dil sürçmesi sebebiyle orada e, ben sizin taptıklarınıza tapmam. Siz de benim taptığıma tapmayın diyeceğim. Orada dil sürçmesiyle beraber taptıklarıma ağzımdan çıktı. Rabbim affetsin. Ama elhamdülillah tabii ki de kastım yok. Lakin zaten orada videodan da az çok anlaşılıyor. Yani orada ağzım dilime dolaşıyor. Burada bazen de söylüyorum arkadaşlar. Burada bize nazar da yapılıyor, büyü de yapılıyor, sihir de yapılıyor. Evet, şurada ben öleyim diye dua eden, namaz kılan adamlar var. Yasin okuyan adam var arkadaş. Ben bunu söyledim buradan. Ben korona olduğum zaman adam dedi ki öl diye Yasin okuyorum dedi ya. Düşün yani. Ölmen için Yasin okuyorum dedi ya. Böyle bir şey var mı? Var. Oluyor kardeşim. Bazen burada ağzımız dilimize dolaşıyor. Bazen oluyor, kekeliyoruz, takılıyoruz. Sonuçta insanız. Ha dedim ya, surenin Arapça okunuşunda elhamdülillah bir sıkıntı yok. Olması gereken gibi okuduk. Ama meal verirken orada dil sürçmesi, Rabbim affetsin. Ama maalesef bu Vahabi köpeklerine malzeme çıkmış. Ha ben de onlara diyorum kardeşim, istediğiniz kadar havlayın. Rabbim beni biliyor. Elhamdülillah. Cemaatim de beni biliyor. Ne kadar burada Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'ına, ayetlerine olan saygımı da, sevgimi de bütün kardeşlerim biliyor. Ha sizin ben olur kardeşim, hani ağzından insanı yanlışla çıkar. O sizin o aklınız sıra beni karalayacağınız videolarla kimse bizi burada aşağı edemez. Bizi alaşağı etmek isteyenlerin çoğu şu anda nerede yatıyor? Karacaahmet'te. Yok lan öyle bir şey manyaklar. <laughs> Öyle değil yani. Her neyse. Öyle bir şey yok da ama elhamdülillah hep onlar rezil oluyor. Elhamdülillah. elli altmış kişiye reddi yaptık. Bir kere de rezilliğimiz ya da böyle bir rüsvalığımız olmadı. Hep reddi yaptığımız insanlar rezil oldu. Elhamdülillah. Elhamdülillah deme kardeşim. Allah Allah. O Vahabi köpeklerine de diyoruz ki Allah sizi eğer ıslahınız, hidayetiniz mümkün değilse Allah sizi kahretsin. Amin.
Mağaradan yeni çıkmışsın. Türkçe yok. İbranice mi konuşuyorsun? Nece konuşuyorsun anlamıyorum. Şimdi beni ilk defa dinleyen arkadaşlar da kusura bakmasın da. Yani adamı zorla günaha sokuyorlar. Ya konuşmayı bilmiyorsun kardeşim. Orada kekelemişim belli yani. Hani direkt okurken düzgün bir, akıcı bir konuşmayla söylemiyorum ona zaten. Orada tökezlemişim. İmtihan kardeşim. Rabbim adamı al aşağı eder. İstediğini konuşturur, istediğini konuşturmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi Ebu Cehil'e? Bir, bir avuç taş aldı. Elini arkaya sakladı. Dedi ki elimde ne olduğunu bilirsen dedi. Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor. Diyor ki elimde ne olduğunu bilirsen diyor. Sana diyor iman edeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ben mi dedi elindekinin ne olduğunu söyleyelim? Elindeki mi dedi benim sana kim olduğumu söylesin. Ve Ebu Cehil'in elindeki taşlar La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. İşte Allah Celle Celaluhu isterse taşı konuşturur, isterse insanı konuşturmaz, lal eder. Yani ama dedi ki elhamdülillah Kafirun suresini her namazımda mutlaka ama mutlaka en az iki kere okurum. Bak her namazımda en az iki kere okurum. Kafirun suresi iman suresidir. Evet, yatmadan önce Kafirun suresi okuyan münafıklığın beraat alır. Elhamdülillah. Ama dedik ya Rabbim affetsin. Vardır günahımız. Var tabii kardeşim, Allah Allah. Peygamber değiliz haşa ve kella. Olur. Günahlarımıza kefaret olsun. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bu memleketteki ne kadar İslam düşmanı varsa hepsini kahhar sıfatla muamele etsin. Amin. Evet arkadaşlar. Bu dersler çok önemli ha. Şu salı cuma sohbetten arkadaşlar devam edelim. Geçen cuma elhamdülillah çok kalabalık oldu. Bu cuma da aynı performansı bekliyorum. Salı günü gelen kardeşlerim bazıları cuma günü gelmiyor. Kafasızlık yapmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hani imkanı olmadığı halde adam kardeşim çalışıyordur, işi vardır. Gelemez, ona bir şey demem. Lakin imkan olduğu halde şu şuraya her salı cuma gelmeyen adam kusura bakmasın da şurada duyduklarını başka yerde duyamazsın. Nasıl başka yerde duyamazsın? Sokakta, iş yerinde duyamazsın arkadaş. Evet. İnşallah bitirelim. Ee, iki tane hasta kardeşimiz var. Ee, Ömer Özgönül kardeşimiz var. Aşırı vesvese hastası. Allah Celle Celaluhu tez zamanda bu kardeşimizi bu sıkıntıdan kurtarsın. Amin. Bir kardeşimiz daha var. İsmini vermeyeyim. Onun da sıkıntıları var. Allah Celle Celaluhu nerede Müslüman, ne kadar darda Müslüman varsa, hasta varsa, borçlu varsa Allah Celle Celaluhu bütün sıkıntılarını kaldırsın. Amin. Evet. Rabbim Celle Celaluhu bizleri de affeylesin. Allah Celle Celaluhu bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Amin. İnşallah duamızı yapalım. Sohbeti bitirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Uzaktan, <coughs> uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre ver ya Rabbi. Sohbetimizi dergâh hizmetinde kabul eyle ya Rabbi.
Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimizi razı olduğun evler eyle ya Rabbi. Hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver. İşlere hayırlı iş ver. Eşlere hayırlı eş ver ya Rabbi. Keşke şu dua da yapılsaydı. Amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış kabul eyle ya Rabbi. Ordumuza güç ver. Ordumuza kuvvet ver. Ordumuzun başını ehli sünnet komutanı nasip eyle ya Rabbi. P K K, P Y D, F T D H bunları kavru perişan eyle ya Rabbi. Memleketimizde göz olanın gözünü çıkar. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika, İsrail ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi bunların hidayeti mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayet mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Bizlere de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Vefat eden yakınlarımız ve şehitlerimiz ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celal kabirlerine göz alabilince genişlesin. Amin. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necmane velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi
el habibil alil kadri
el habibil alil kadri el azimil cahi Ve ala alihi ve sahbihi.
el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah barekallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.